Ay okula gitmem vakti. Şöyle bir gideyim de arabamla okula. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolardan sonra like butonuna basıp videomuza geçebiliriz.
Hop.
Ya kardeşim ne arabamı çarpıyorsun ya?
Kardeşim mi? Sen şu yakışıklı görüyor musun?
Yakışıklı mı?
Aynen.
Sen mi?
Hadi benim için aşıksın da neyse.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Ay Miraç. Gideyim bari okula. Şöyle bir güzel park edeyim.
Allah.
Yavaş ya. Ee, okey. Ya arabamı da arabamın yanına koyuyorsun ya.
Şöyle. Neyse Oo.
Sanki montunu asar gibisin. İlkokulda sevdiğin, hoşlandığın kızın yanına montunu asar gibisin yani. Neyse.
Bak, sen benden hoşlanıyorsun da neyse.
Günaydın Mike.
<clears throat>
Günaydın.
Geçelim bari sınıfa.
Açelya.
Ne var efendim?
Benim için mi hazırlanıyorsun bu kadar ya?
Ya ne alaka, ben niye senin için hazırlanayım ya?
Allah Allah.
Ha, süslemişsin benim için. Hadi bakalım.
Aa, aa, Baran da buradaymış.
Rahat bırak beni.
Hocam.
Baran merhaba.
Efendim.
Merhaba.
Barancım günaydın.
Günaydın Nazan.
Barancım mı?
İyi.
Evet, sana ne Koko?
Fakir.
Yani ya ne diyorsun Baran'a ya?
Ne diyorsun lan?
Fakir. Senin yemeğin var mı lan? Al.
Göstereceğim ben sana yemeği de.
Neyse çocuklar susun.
Al al al. Koydum. Koydum.
Ee, Çekil git başımdan be.
Şey hocam, Zengo üstlerimi giymek için tuvalete kadar gidip gelebilir miyim?
Gidebilirsin.
Hocam bugünkü dersimiz ne?
Çocuklar bugün boşsunuz. Ee, önemli işlerim var.
Hayır bu dersin benim
Nasıl ya?
Ya,
yakışıklılığım benim de.
Hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Ya Miraç bu ego nereden geliyor ya?
sorun yok.
Aşıksın ya bana ondan.
Ben gidiyorum.
Ya hala aşıksın diyor
İstediğinizi
Ya biz sana
ya.
yapabilirsiniz.
Sana mı aşık olacaklar çocuğum?
aşık falan değiliz ya. Ne saçmalıyorsun sen gerçekten.
Nasıl değilsin yani?
Baran neyse gel hadi kantine gidelim.
Ya ben de geleceğim.
Ben mi?
Evet.
Hadi gelin kızlar hadi.
Tamam.
Hadi gelin gelin gidelim.
Ne, bu neyin tribine giriyor ya?
Ya sen tek başına gidebilirsin.
Aa, benim için bu kadar üzülmene gerek yok ya.
Barancım ne istersin?
Ben bir şey almayayım ya.
E, söyle lütfen alayım ben.
Yok e, ben bir şey almayayım.
Baran ben sana alabilirim istediklerini.
E, o zaman ben bir tane büyük boy pizza söyleyeyim birlikte yeriz olur mu?
Yok bana bir su olsan yeterli.
Yok ya büyük boy pizza yiyelim. Ben hepsini bitiremem zaten olur mu?
Bu ne ya?
Beraber yeriz ya. Beraber yeriz.
Ya ya Miraç ben seninle yemek istemiyorum.
Miraç.
Aşıksın bana aşıksın.
Ya sen, sen de niye aşık olayım ya?
Miraç kimse senin umurunda değil bak.
Aa.
Hadi ben bilmiyorum hadi hadi hadi.
Neyse. Baran alıyorum büyük boy pizza.
Tamam.
Hmm, şöyle. Heh, birazdan getiririm dedi.
Tamam.
Şöyle.
Baran kanka ne yapıyorsun ya?
Şöyle çıksanıza ya.
İyi sen?
Ya ne yapıyorsun?
Ya oğlum bir gitsene ya. Rahatsız oluyoruz. İnsanları rahatsız etmeye bayılıyor musun sen?
Acaba pizza ne zaman olacak ya?
Kendini ne sanıyor böyle ya?
Bilmiyorum ki.
Şöyle tamam atayım ben yerime ya. Heh, fakir gitmiş. Fakir iş yapıyor galiba.
Baran gel, pizza hazır.
Sen Miraç'a ya.
Şöyle hemen alayım ben şöyle pizzamı.
Benim kafam karıştı.
Heh.
Ya Miraç.
Şöyle ikinci dilimi de aldım.
Ya Miraç sanki paran yok gibi, gidip alsana ya. Aa.
Alırız ya canım.
Neyse. Baran nereye gitti ya?
Neyse ben Baran'ın yanına gideyim.
Kaçtı bak çocuk yine.
Baran nasılsın?
Ha, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ya kızlar siz niye
Ne yapayım?
Baran ne yapıyorsun?
geldiniz?
Baran ne yapıyorsun?
Ee, iyi siz?
Ya ben dedim.
Ya gider misiniz ya?
Ay biz de iyi.
Ya gitsenize ya.
Ya sen sen gitsene ya.
Ne anlatıyorsun?
Allah Allah.
Ya ben Baran'la burada konuşuyorum. Siz niye geldiniz ki?
Asıl biz konuşuyoruz.
E biz de konuşmak istiyoruz ya. Allah Allah.
Ya tamam şu an ben konuşuyorum. Zaten Baran benimle konuşmak istiyor değil mi Baran?
Baran kimle
Yani ben bir şey
Hayır öyle.
konuşmak istiyorsun?
diyemem. Ya, üçünüz de benim için okey yani ben üçünüzle de konuşurum.
Ya
Ya Baran şunları söyle de gitsin ya. Allah Allah.
Ya Ece ne anlatıyorsun ya? Gider misiniz?
ya Atilla sen git ya.
Asıl sen gider misin? Sen kimsin?
Ben Baran'la konuşmak istiyorum.
Hayır Irmak sen de gider misin?
Ya neyse Barancığım ben senin yanına sonra geleceğim.
Seni alıp gidin. Hayır.
Ee,
Ay, ay, ben arka bahçeye çıkayım ya. Kızlar da burada zaten. <clears throat>
bu be.
Aa, Baran da burada top oynuyormuş ya.
Ne oluyor ya?
Ah!
E, çekil. Aa, iyi misin?
Ya kafama top geldi.
Lan sen nasıl kızı tutarsın lan?
Özür dilerim. Lan
Ya ay ne
Hmm.
bücür.
oluyor?
Ha?
Bücür al şuradan ya.
Ya Miraç ne yapıyorsun ya?
Fakir.
Alt tarafı kafama top geldi.
Al. Al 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 al.
Lan yeter.
Aa, aa.
Aa.
Çocuklar ne
Tam sakin ol.
Gel buraya gel.
Ya Baran, Baran yapmasana
Buraya gel buraya.
yapıyorsunuz?
ya.
Allah Allah.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ay hocam bir şey olmadı ya. Biraz kafama
Hocam benim için kavga
Odama gel.
top geldi de.
olur da. Benim için kavga olur da.
Çabuk odama gel.
Lan Miraç.
Ya Miraç çocuğu bak götürdün ya. Zaten burslu okuyor çocuk.
Bana ne? Bana ne?
Burslu yanacak senin yüzünden.
Yansın.
Ya çok bencilsin ama olmuyor bak böyle.
Yok.
Neyse. Hadi basket atarsan seninle kahve içerim. Tabii atamayacağımı bildiğim için. Ama atamazsan da rahat bırakacaksın beni, tamam mı?
Evet. Hı hı. Şöyle.
Aha atamadın atamadın.
Hadi gidiyoruz. Hayır girdi girdi girdi.
Ya girmedi ya.
Girdi.
Ay, yalan söyleme.
Girdi.
Yalan söylüyorsun. Beni rahat bırakıyorsun.
Girdi.
Hadi görüşürüz.
Hayır. Hayır.
Aa.
Ne oldu Baran?
Şöyle. Heh.
Hoca tutanak
Bir şey
Baran ya.
mı tuttu?
olduğu yok. Uzaklaştırma aldım.
Ya ya Miraç ya.
<chuckles> A! Şöyle ben fotoğrafını çekeyim senin.
Ne olmuş ki?
Şöyle gel gel gel.
Dayak yedi de benden biraz.
Ya,
Gidip hemen hocaya şikayet etti.
Fakirle
Ben konuşurum aslında. Onu iptal edebiliriz ya.
he ya benim babamla konuşuyor.
Konuş.
Ya Miraç çok bencillik yapıyorsun ya.
Fakirle selfie.
Yani bu bence sen
Ha, şöyle hemen.
Baran ya.
gönderilmeliydin ha.
Neyse Baran gel ben seni evine bırakayım istiyorsan.
Onun yerine keşke sen gönderilmeseydin.
Peki.
Yok hayırdır ya.
Ya ben de bırakabilirdim aslında.
Kızlar o zaman ilk siz teklif etseydiniz ne yapabilirim yani?
Öf, senin araban yere yavaştır, bizimkisi daha hızlı.
Gel burada. Arabam burada. Değil bir kere.
Hangisi? Ama.
Aslında benim arabam daha rahat ama yani
Şu motorunuzu çeker misiniz? Allah Allah.
benim değil o.
Ya hadi ya.
Benim de değil.
Kahve içelim mi?
Ya hayır dedim ya Miraç. Basketi, basketi atamadığın için zaten içmiyoruz.
Attım, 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 attım.
Atamadın. Atamadın git buradan. Neredeydi senin evin?
Yine döveyim istiyor herhalde. Yukarıda.
Ee, peki götüreyim o zaman. Ee, nasılsın?
Ya sen kendi evinde dur. Ben şey yaparım. İyi sen.
İyi. De istiyorsan kahve içmeye gidelim.
Kahvemi. Ee,
Olur mu?
ya şey yani pek param yok cebimde şu an.
Ya ben ısmarlarım. Dert ettiğin şeye bak ya.
Tamam o zaman olur da şu arkada kim ya getiriyor?
Ya ne bileyim ya Miraç değil mi o ya?
Neymiş bu ya? Bir şey almadı.
Şöyle park edeyim.
Allah şöyle ben.
Hadi gel.
Şöyle. Heh, heh, heh.
Ya Miraç ne yapıyorsun ya?
Gel gel kahve içelim.
Elimde kalacak bu çocuk ama ya.
Nazancım. Gel.
Neyse.
Lan oğlum yeter lan. Git lan buradan.
Aa, kavga etmeyin. Durun durun durun. Baran sakin ol.
Git lan. Yeter ya.
Bak bursun yanacak. Yapma böyle.
Lan lan.
Gel lan buraya.
Girme lan şu dükkana. Lan gel lan.
Ay hocam kavga ediyorlar hocam.
Ya dağılsanıza, ne yapıyorsunuz? Hayır, çekilin.
Ayrıl ayrıl ayrılın ayrılın ayrılın.
Çekilin çekilin.
Ya ay, ay Miraç.
Aa dur dur.
Çocuk bayıldı lan.
Oha Baran ne yap?
Ya tamam dağılın ya. Üf.
A, Miraç.
Hak etti yani.
Ben götürdüm bunu.
Ay inanamıyorum.
Götür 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 koş koş koş.
İnanmıyorum ya.
Ay yazık oldu. Ya Baran niye yaptın öyle ya?
Baran ne kadar kötüsün.
Ya sinirim bozuk duruyor ya. Bir salmadı peşimizi.
Ya ama okuldan atılabilirsin.
Umurumda değil ya.
Yani neyse biz sana şahitlik yaparız da ama hoca dinlemeyebilir seni. Çünkü Miraç zengin olduğu için biliyorsun.
Zaten her zaman böyle olur. Zenginler hep haklıdır Nazan.
Sen boş ver. Biz senin için yani doğru bir şey yapmaya çalışacağız ama bilemedim. Yani inşallah hoca kızmaz ya. Yani ya da atmaz seni okuldan.
İnşallah.
Ne yapıyorsun Ecrin?
Ecrin ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor bunlar ya?
Kafayı yemiş, fotoğraf mı çekiyor ya?
Baran'ı fotoğraf çekiniyorum. Sana ne?
Ya çekinemezsin, git buradan. Bir sordun mu Baran'a?
Sana ne?
İzin aldın mı?
Baran kahve ister misin?
Sanki Baran sevgilinmiş gibi davranma.
İstersen ısmarlayabilirim.
Sevgili değilsin.
Yok, ben bir şey istemiyorum.
Neden ya?
Neyse Baran, o zaman ben gidiyorum. Yarın görüşürüz okulda.
Görüşürüz.
Ay, ay. İnşallah atılmaz okuldan ya. Ay geç kaldım okula. Hocam ben geldim, geçebilir miyim?
Geçebilirsin.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Ne?
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Hocam Miraç.
Ne oldu?
Ay.
Miraç.
Hocam.
Efendim?
Hocam şu fakir var ya.
Ee,
Dövdü beni.
dövdü mü?
Her yerim mosmor oldu. Bakın.
Ay. Ya Baran ben sana demedim mi?
Asın bunu.
Bir daha yapmayacaksın diye.
Hocam kendisi ilk başlattı.
Çabuk müdürün odasına. Çabuk hemen.
Hocam Baran öyle bir şey yapmaz ya.
Nedenmiş hocam, ilk o başlattı.
Çabuk.
Ne çabuk hocam, ilk o başlattı.
Ya hocam yapmayın.
Hocam gerçekten ilk o Miraç başlattı yani.
Çabuk.
Baran'a kızmayın.
Evet hocam yani.
Evet hocam, çocuğun bir suçu yok ya.
Şimdi hemen. Hemen gider misin Baran?
Her zaman zenginler haklı zaten hocam.
Ha.
Ne anlatıyor bu adam ya?
Hiç uğraşamayacağım.
Ya hocam ne yaptınız ya?
Ne yapmışım Açelya'cığım?
Ya hocam çocuğun bir suçu yoktu.
Hocam çok haksızlık yaptınız.
Neyse ya.
Sen de herhalde odasına git.
Üf, çözmemiz lazım bu durumu da.
Ama yani bu kaç oldu değil mi yani? Geçen de söyledim sana zaten bak.
Ya hocam ilk o başlatıyor.
Gelmiş.
Niye inanmıyorsunuz?
Ya niye inanayım sana ben ya? Yeter artık bas. Bir şey olmaz bile anladın mı? Yani ben adamım bunlarla konuşamam.
Hoca
He,
her zaman zenginlere inanın siz zaten.
okuldan atıldın.
İyi.
Bitti.
Senin o pis okulunda yerim yok zaten.
Hadi hadi hadi. Hızlı. Allah ya.
Evet çocuklar, bir dakika kalmış teneffüse çıkabilirsiniz.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Teşekkürler.
Ya Nazan.
E, efendim?
Seninle bir şey konuşacağım.
Ne konuşacaksın ya?
Gelsene bir ya. Şu Baran var ya.
Ee,
Ben senin hoşlandığın çocuk.
ee,
Irmak'la sevgili olmuşlar ha.
ne? Saçmalama ya, Baran yapmaz öyle bir şey.
Hmm. Aa, yapmış bile.
Ya şaka yapıyorsun.
Hayır.
Ya nasıl olmuşlar ya?
Aa, olmuşlar.
Üf, acaba nerede ya? Müdür odasında var ya. Ben bakıp geliyorum.
Aa. Yo, burada da değiller. Müdür de gitmiş. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Fotoğraf çekiniyoruz.
Fotoğraf çekiniyorduk da. Baran nerede?
Irmak bir şey soracağım sana ya.
E, sor.
Ee, şey diyecektim. Erkek arkadaşın var mı senin?
E, yani em, var.
Var mı? Hmm.
Evet.
Birileri o zaman çok üzülecek bu duruma.
Kim?
Sen kimden hoşlanıyorsun?
E, sen ne yapacaksın ya?
Ya neyse boş ver. Yani var mı yok mu? Bana onu söylesen.
Ya bilmiyorum, yok galiba.
Hmm, tamam. Ay kafam aşırı karıştı ya. Ne dedi de belli değil. Üf, neyse. Kafeye gideyim bari. Aa, o Baran değil mi ya? Baran?
Nazan?
Atlasana. Yoksa birini mi bekliyorsun?
Yok ya, ben gelmeyeyim. Kimse beklediğim yok.
Emin misin?
Evet, sadece dışarı çıktım öyle.
Ee, istersen konuşalım gel.
Yok ya, konuşmak istemiyorum.
Ya gel hadi gel ya atla.
Ha. Atladım ya, tamam, çok ısrar ettin.
Ya. Ya.
Baran, benim arabama binebilirsin.
Allah Allah gitti ya. Ya Miraç ya kaçırdın işte çocuğu.
Ya bırak ya, sen Irmak'la sevgili onlar.
Değil ama bence yalan söylüyorsun. Irmak öyle bir şey demedi bana.
Bak duyma ya. Irmak'a git sor.
Neyse.
Gel kahve içelim.
İçelim bari.
Senle ben.
Ya anla artık sen de biz çok zıttız. Sen çatalsan ben kaşığım.
Yok. Ne güzel.
Aa Nazan sen burada mıydın ya?
Evet.
Şeyi duydunuz mu?
Neyi?
Baran okuldan atılmış.
Ne?
Yani attırdım ya.
Ciddi misin?
Evet, duymadınız mı ya?
Hayır.
Müdür onu okuldan atmış.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet, Miraç'la kavga ettiği için okuldan atılmış.
Ya. Ben bir o zaman gidiyorum. Hadi sana iyi kahve içmeler.
A!
Ay Baran'ı bulmam lazım.
Nereye?
Gidiyorum ya.
Git, ben de geliyorum.
Ya of. Sapık mıdır nedir ya? Nerede acaba bu Baran ya? Nerede olabilir? Hmm, evine mi gitti acaba? Evine mi gitsem bulmak için ya? Birazcık dolaşayım bakayım. Bakayım. Aa vallahi orada. Baran. Baran. Baran.
Nazan,
Ee, ne yapıyorsun burada?
hiç evime gidelim.
Ee, istersen biraz oturalım, konuşalım.
Ne hakkında?
Bugünler, bugünkü olaylar hakkında konuşalım istiyorsan.
İyi otur.
Ya duyduğuma göre atılmışsın.
Evet biraz öyle oldu maalesef.
Niye ya? Atmış seni müdür. İstiyorsan konuşayım ben büyük amcamla.
Hepsi yok ya.
Büyük amcam seni geri aldırabilir.
Yok istemiyorum ya. Kimsenin yardımını istemiyorum.
Peki bir şey daha soracağım.
Hı.
Irmak'la sevgili misin? Niye cevap vermiyorsun?
Irmak'la mı?
Evet.
Hayır.
Değil misin? O zaman Miraç bana yalan mı söyledi?
Miraç sana böyle bir şey mi söyledi?
Evet. Öyle dedi bana.
Çocuk var ya elimde kalacak da.
Anladım.
Ya üf. Neyse Miraç'ı falan boş ver ya. Hazır seni burada tek yakalamışken bir şey söylemek istiyorum.
Ne söyleyeceksin?
Nazan şey diyecektim.
Ha, dinliyorum.
Ben senden hoşlanıyorum.
Ne? Ciddi misin ya?
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devamı için like butonuna abone olmayı, hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.